Narenciyeli kurabiye yapacağız bugün. Malzemelerimiz 2 tane yumurta, 1 bardak irmik, 1 bardak 2 limon, 2 portakal, 2 mandalina suyu, 1 bardak şeker, 1 bardak zeytinyağı, yarısı limon, 1 limon, de portakal kabuğu rendesi ince. Bir de Hindistan cevizi atacağız. Şimdi önce irmiğimizi koyuyoruz. Portakal suyumuzu, şekerimizi, 2 yumurtamızı. Bunu çırpacağız. Çırptıktan sonra 10 dakika bekleteceğim. Bir bardak yağımızı da ilave ediyoruz. 10 dakika bekledi. 2 yemek kaşığı kadar limon kabuğu, 2 yemek kaşığı kadar da portakal kabuğu. 2 kaşık Hindistan cevizi. Bir çitim tuz. Çok az. Vanilya. Bunu bir karıştıralım. Şimdi ununu koyacağız. Unundan sonra da kabartma tozunu koyacağım. Geçmesin diye suyunu atmıyoruz, yağını unu koyuyoruz. Şimdi mikserine yapmayacağım. Kaşıkla alabildiği kadar un ilave edeceğim. Yumuşak bir hamur olana kadar un ilave edeceğim. Rengi de çok güzel oldu. 2 kaşık toz şeker koydum. 2 kaşık da Hindistan cevizi. Harmanlıyorum bunu. Yuvarladıktan sonra batırıp diziyorum.
200 derecelik fırında pişecek bu. Isıtılmış fırında. 45 dakika falan. Narenciyeli kurabiyemiz fırından çıkardık. Servise hazır. Afiyet olsun.